Bu kez simetrik üçgen formasyonunu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Simetrik üçgen formasyonu her biri bir önceki tepe ve diplere ulaşamadan dönen yani yeni tepe ve diplerin oluşturduğu simetrik üçgenler genellikle bir devam formasyonu olarak karşımıza çıkarlar ve var olan trendin bir süre için durakladığı, alıcı ve satıcıların hakimiyeti bütünüyle ele alamadığı sıkışma dönemleri olarak tanımlanırlar. Formasyon içinde satıcıların her seferinde daha düşük seviyeden satışa geçmeleriyle bir önceki tepeden daha düşük seviyede oluşan yeni tepeler ve alıcıların her seferinde daha yüksek seviyelerden alışa geçmeleri ile bir önceki dipten daha yüksekte oluşan yeni dipler kırılmanın yönü hakkında tereddütlere yol açsa da simetrik üçgenler açısından genel beklenti var olan trendin devam edeceği şeklinde olur. Yani kırılmanın formasyona girilen yönün tersi tarafından gerçekleşmesi beklenir. Var olan trendin bir yükselen trend olduğu durumda ilk tepeyi oluşturan yükseliş sırasında hacim yüksektir. Tepeden aşağı dönüşte ise düşen fiyatlara hacimdeki düşüş eşlik eder. Bu bir yükseliş trendinden düşüşlerin genel özelliği olduğundan bir süre sonra piyasaya yeniden giren alıcılarla fiyatlar yeniden yükselişe geçer arkadaşlar.